Merhabalar sevgili ÖZGÜRÜZ takipçileri. Ankara Kulisi'ne haftanın ikinci programına hoş geldiniz. Bu hafta altılı masayı konuşmaya devam edeceğiz gibi görünüyor. Zira 2 Ekim'de CHP Genel Merkezi'nde CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun ev sahipliğinde Altılı Masa'nın ikinci turunun ilk toplantısı gerçekleştirilecek. Bu toplantı öncesinde de CHP lideri Kılıçdaroğlu gelenekselleşen haliyle liderler turuna çıktı. İlk adresi ise Deva Partisi'ydi. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ile Deva Partisi Genel Merkezi'nde bir görüşme gerçekleştirdi. Elbette ki bu görüşmenin bir resmi ya da kamuoyu tarafından kamuoyunda bilinen ya da kamuoyuna açıklanan bir gündemi var. Bir de kamuoyuna açıklanmayan altılı masanın tabiri caizse uzun süredir tartıştığı konulara dair gündemleri var. Öncelikle bakalım kamuoyuna açıklanan, basına bilgisi verilen gündemde neler var? Komisyon çalışmaları, seçim güvenliğine ilişkin çalışmalar, geçiş sürecinin planlanması, yani parlamenter sisteme kadar olacak o sürede neler yapılacağı, hangi adımların atılacağı, Cumhurbaşkanı'nın yetkilerinin nasıl paylaştırılacağı, hangi yetkilerinden feragat edeceği gibi bir takım konular elbette ki bu baş başa görüşmelerde de Altılı Masa'nın toplantısında da gündeme gelecek gibi görünüyor. Öte yandan İletişim Komisyonu da bir diğer önemli gündem maddesi. Son toplantıda kararı alınmıştı. Bir iletişim komisyonu kurulması planlanıyordu. Bu konuya dair siyasi partilerden, Altılı Masa'daki partilerden isimler bildirildi partilere ve önümüzdeki dönemden itibaren de bu konuda adımlar atılacak ve uzun zamandır toplantılarını sürdüren Altılı Masa'nın belki de bir iletişim komisyonu olacak. Bu iletişim komisyonu hem halkla hem de basınla ilişkileri bir yerde koordine edecek. Çünkü bu komisyon yalnızca toplantılar sürecinde değil, olur da ortak bir aday çıkarılır, üstüne üstlük bir de bir seçim ittifakı gelişir ise o sürecinde önemli bir parçası olacak. İddia o ki şimdilik en azından toplantılar devam ederken ki süreçte hangi partide toplantı gerçekleştirilecekse o ay o komisyonun tabiri caizse sözcüsünün de o partiden bir isim olması konuşuluyor. Lakin seçim dönemi geldiğinde buna yeni bir şekil verilecek gibi de görünüyor. Peki görünmeyen gündem ne? Geçtiğimiz hafta aktarmıştık. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu Ali Babacan'la bir daha görüşmüştü. Bu görüşme basına kapalı, basından neredeyse gizli bir görüşmeydi. Aynı görüşmeleri Altılı Masa'daki diğer liderler ile de yapmıştı. Bu görüşmenin basına sızan ayrıntısı Deva Partisi'nin geçiş sürecine ilişkin hazırladığı taslak eylem planının bir biçimde hazırlanması ve kamuoyuyla paylaşılmasıydı. Lakin bunun bir de başka bir noktası var. DEVA Partisi hali hazırda bir mütabakat metni, adeta bir seçim beyannamesi istiyor. Bu konunun da yine Kılıçdaroğlu ile görüşen Babacan tarafından gündeme getirilmesi ve bunun da ele alınması bekleniyor. Ancak altılı masaya hazırlık toplantılarının en kritiği ise Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kılıçdaroğlu'nun Meral Akşener'i, İYİ Parti liderini ziyaret edeceği toplantı olacak. Zira o toplantı hem gündemin belirlenmesinde önemli bir rol oynayacak ve buna ek olarak da tabii ki bir hasar tespit görüşmesi olacak. Malum karşılıklı açıklamalarda söz konusuydu. İşte bu nedenle gözler 2 Ekim'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinde olacak. Bakalım oradan ne gibi bir sonuç bildirisi de yayınlanacak. Ankara Kulisi'nden bugünlük de bu kadar. Bir başka programda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.